Film başlıyor chat yani. Alışık değil mi diyor kankam, alışmamız lazım bence yani. Dur tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bismillah dur. Dur.
Benim, benim buradayım.
Heh, tamam reis.
Sesim geliyor mu size?
Ha, geliyor reis. Sendeyiz. Abi birleme niye bende? Dur. Verdim sana. Ee, seksen seksen C C açık bu arada.
Gelin beyler. Herkes buradaysa
Bas dediğin anda basarım.
tamam. Sür abi, daha değil.
Tamam.
Sür abi bak. Bilediğim bir adam var kanka. Yaklaşın, sildim onu bir. Devam et, devam et. Yaklaş abi. Varıyorlara yaklaş. Malis'e düştüm kanka, Malis'e. Onu oyna. Varıyor süreli. Kontrollü. Z'den oyna abi. Z'den oyna. Uyumsuz var kanka. Uyumsuz gördünüz mü? Süper Malis'i aldım buraya bir. Devam et. Ataklarını kırdım. Solda bizde okçu var mı? Devam et, devam et. Körüm. North tekini aldım. Devam et.
seksen C C bastım, dur atla.
seksen C C'yi dur, dur atayım beyler. İleri doğru. Benim kafama gel. Şu kuryanı tutsanıza kanka. Kuryanı bir aradan çıkartın. Beni bir oynasana kanka. Çıkart bu aradan.
Aldım on K.
Aldım.
Nere?
Gerideyim. Gerideyim. Mage kal aldı kanka. Sen de kal. Aldım. Kırdım ataklarını.
Ne oldu?
S C. Mage içeri kal.
Kankam biri birinden D C sesi geliyor. Dilink dilink diye bir ses geliyor. Kimdense o. Bir, dilink dilink diye bir ses geliyor. Önce bir mono alsak nasıl olur? Bir bir yapalım hani mono alalım önce bir. Kankam birisi dilink dilink yapıyor. Kim o, kim kim?
Kırdım bir ataklardan. Kanka. Bak bilediğin şu Priest'e düş. Kanka tonla düşürmeyi oynayacağız ya. Şu Priest'e doğru sür abi. C C yoktu değil mi? Sür. Sür. Kuryanı bilediğin. Kuryanın Maris'i kanka. Kuryan oyna bir. Kür gelsin. Kür gelsin. Şu içinizdeki bir mage.
Alacağım on K, bir saniye dur.
Mage süperledim. Süperledim. Küpüm kanka. D B küp bir, bir tık geriye çekebilir misin? Toplayabilir misin geriye? Geriye topla bir. Küpüm şu anda.
Ben de küpüm.
A O geriye doğru. İkimiz de küpüz. Bak Z'den oyna. Kanka şu bilediğim bir mage var kanka.
Küpüz şu an, küp. Küpüz şu an.
Aldım buraya.
Küpüz şu an.
Aldım böyle. İkimize bir hassas geliyor kanka. Şu bilediğime oynayın. Maris'i.
Tamam açıldı küpüm.
Gollü adam oyna. Kitim, kitim şu anda üç beş oynuyorlar. Kitim. Buraya bir on aldım. Geri doğru çık. Kulelere doğru çıkın böyle. Z'deki adam check up var ya kanka. Check up oynuyor uzaktan. Malis'li. Kanka içimize giren şu okçuya gelin. Come on. D B'li. Varıyorlar. Gidebilir mi abileri? Kendi kürümü aldım. Devam et, devam et. Abi çök ya. Şu şu bilediğim Priest'e çöksene. Çök. Sildim abi onu. Parazitle devam et. Devam et. Süper Malis'i. Teke teke C C'ni aldım.
Odadan.
Kim kim abi o kim? İbo bak hele şunu, at şunu ya.
Bolo
Kanka bilediğim adama gel. Süper Maris. Nord teklini aldım. Geri çık biraz. Şu okçuya kanka. Kafan torlu check up var ya kanka. Check up'ı tut be. Check up'ı tut. Parazit.
DeLorean küp.
Malis'i kanka. Check up parazit Malis'i. Teke gider. Ondan sonra şuna dön kanka. Kırdım ataklarını bir. Şu Priest'e gelin. Bilediğim adama gelin kanka. Kafası torlu. Tek atın. Tek atın. Devam edin. Devam edin. Devam edin.
Benim başımda var. Benim başımda var.
Check up Malis'e.
Dört tekini aldım. on aldım kanka bir.
İbo şu dal yarrağı at şu jere.
Geri doğru.
Şeyden at, D J'den at şunu.
Kanka şu kafamda bir mage var. Gel. Bilediğim adam oyna kanka. Devam et. Bilediğim adama gel. Bilediğim adam küçülmüş bak gördünüz mü? Paraziti. Malisi kanka. Tek atarsınız ya. Tek atmanız lazım oğlum. Aldım yok. Kür çevir kanka bir. Kırdım ataklarını.
Çevireceğim dur.
Quest'ma şu bilediğim adama yaklaşın. Yaklaşın abi.
Çok uzaktasın.
Yaklaşın yaklaşın. Yaklaşın.
Çekti beni, çekti beni, çekti beni.
Parazit Malisi kanka. Aldım buraya bir.
Alacağım on K.
Bıraktım sana. Şimdi iki aldım. iki aldım. Devam et. Şu billi adam bırakma abi. Bırakma. Kürüstü torlu. Bırakma. Geri çık. Kuleye öldük. Kuleye kuleye. Gir.
Gir.
Ice'di kanka. Sildim.
Gir, gir.
Parazit. Malisli kanka. Parazit Malisi o adam. Tek atın. Devam et. Kafam torlu. Devam et. Devam et. Sür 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 sür.
on K aldım.
Royal. Yatma yatma yatma. Abi şu T P'nin bir arama gel kanka.
Aldım ama durat atmıyorsun kankam. Durat atmıyorsun.
Bak bildiğim adam.
Durat atsan.
Parazit Malisi kanka. Tek atarsınız ya. Kırdım ya ataklarını.
on K aldım.
Dolaren, Dolaren tekini aldım. Çıkma. Dolaren çık. Geri gel abi geri gel.
Geri gel çık.
Kırdım ataklarını. Z'den oyna. Kanka Quest bildiği adama yaklaşın. Bildiği adam torlu kanka. Bildiği adam direkt düşürün ya.
Bak şimdi hazır.
Sonra şu tek atar.
Kürü şey seksen C C'yi bastım. seksen C C'yi bastım, bas.
Bildiği adam tek atar ya. Aldım bir on.
Bas.
Bırak şu birliği dönün. Bir, şu birliğe dönün böyle.
Koş devam et. Devam et şimdi koş vur.
Bak, tek atarsınız ya. Tek atarsınız. Tek vurursunuz şu an o adama ya.
Koş artık koş koş. Şu check-up'ı vur.
Al.
Check-up'a vur. Check-up arkanda bak. Check-up var, okçuya vur.
Bırak. Bak des al bana. Des al bana. Bana des al. Aliş'e des al. Aliş'e des al. Malis'i kanka. Billi adam Malis'i aldım buraya bir on. Aldım buraya bir on. Parti başkanları dön. Parti başkanları dön. Parti başkanları dön. Paraziti kanka.
Aldım on K.
Diğer bir on. Geri çık, geri çık, geri çık.
Yine küfledim ya. Of.
Geri çık. Geri çık.
Bendeler şu an.
Ya
Augu T P, Augu T P, acil T P, acil T P.
S yakala. Tamam güzel.
Bak kankam orada Priest yerine arkada bir tane okçu vardı. Ee, Enion Bow'lu. Eğer ona çevirttirseydin düşüyordu.
İleri doğru toru bir düştüm. Yalancı tor. Kanka şu Priest'e yaklaşabiliyor musunuz? Parazit bekle. Malisi kanka. Dolerian bir çek ya da T P al. Ah be geri çık.
Kırdı beni ya.
Aldım onu. Aldım onu. Kafanı toru üç. üç ya. Kafanı Kafamla oyna. Kamon oyna. Kamon oyna kanka.
Çekti beni.
Kamon.
A U G T P, A U G T P, A U G T P.
Kafama des al. Kamon Malisi kanka.
Tamam çık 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 geri çık çık.
Kamon aldım onu.
Word geri çık çık geri çık. Süper D B'liyim şu an.
Aldım onu.
Süper D B'liyim şu an.
Atak kırmasını attım. Geri çık geri çık. Kanka bize doğru koşan bir tane okçu var ya. Koş Çako. Bırak geri çık.
Evet.
Aldım yok. Aldım yok. Billi adama yaklaş. Billi adama yaklaş. Billi adama yaklaş. Parazit. Malisi beyler. Parazit Malisi. Devam et devam et devam et. Devam et. Kafasına toru düştüm.
Aldım on K'nı.
Kanka bir bıraktım.
Tamam.
Düştü o düştü. Ver kanka ver.
Aldım o, o ikinci on K çevirdim.
Billi adam, billi adam. Kanka.
Evet.
Atak bir çevir. Bak şu teke gider abi. Parazit Malisi adam.
Ver ver ver.
Harikasın. Aldım onu.
Paraziti. Tamam gel. İndirme bekle.
Alma.
Öldüm ama.
Bırak.
Bekle alma. Alma bırak.
İndir canını.
O da indiriyor şu an canını dur.
Asas yaklaşsana şu karşıda
Tamam ya tamam aldı aldı al hemen al hemen al hemen al al Moni'yi al tamam gel şimdi.
Al bunu.
Tamam okey. seksen C C açık.
C P var.
Bastım seksen C C'yi, dur atla dur atla dur atla dur atla dur
Okçu versene.
Dedim.
atla. Dur atla koş şimdi.
Ver.
Bak şu bilediğim adama yaklaşın kanka. Bak solda solda bilediğim adam Paris Mersi kanka. Reynan tekini aldım.
Çok güzel.
Devam et. Kuryan oyna, Kuryan oyna.
Aldım on K.
Kanka Kuryan'ın süperi düştü. Süper torlu kanka. Devam et. Kafana toru açtım. İçinde bir
Olur.
Devam et abi.
içinde bir mage var kanka bak. Devam et ona kanka.
Evet.
Kim vuruyorsa ona devam et. Bir tane var ya.
Çok güzel.
Aldım onu.
Aha arka.
Aldım aldım on kaldı.
Devam et, devam et.
Alma kanka.
Arka
Alma
Bitirmiş zaten.
arkaya kanka adam arkaya çift blinkle kal alıyor, anladın mı?
almasaydın abi alırdık.
Arkaya bizim arkamıza direkt yanımıza attı.
Sen bizi yanına çek. Niye ş- şey yapıyorsun?
Kanka sen de kal alsaydın şu iki tane atakırları yok zaten.
Evet. Bu iki, iki tane atakırları düşmüştü bu arada.
Tamam.
Kanka biz iki okçuydu. Bir okçuyla bir ben vardım ya.
Kanka tor düştüm, tor düştüm, oraya aldım.
Wizard sendeyim, Wizard sendeyim. Aldım tekneni, aldım tekneni, aldım tekneni.
Bir adama yaklaş yaklaş. Kanka bir adam parazit.
Tamam. Tamam.
Malisi kanka şu adama bir tek atın.
Wizard yanlış yere koşuyorsun, yanlış yere koşuyorsun kankam, yanlış yere koşuyorsun.
Aldım bir, aldım bir.
Düştü düştü düştü.
Kanka check-up'a gel. Benim yanıma gel. Bana desat. Check-up'a gel. Parazit Malisi.
Aldım on.
Minördeyim Mage'ye.
Aldım.
Magecim neden ton atmadın orada?
Sıkıntı yok.
Çok ya.
Sıkıntı yok.
Kankacım adamlar beni kovalıyor, yanlış yere kaçıyorsun diyorsun.
Billi adam. Varıyorlar.
Tabii ki de duvar arkası kaçacağım.
Varıyorlar. Bir de sat.
Nereye kaçacağım ya?
Ver Atakır kanka. Ver ver.
Kırdım ataklarını. Kafamda oyna, kafamda oyna, kafamda oyna, kafamda oyna beyler.
Tamam.
Kafana toru düştüm kanka. Billi oyna, billi oyna.
Görün.
Kafama toru düştüm.
Körüm şu an.
Billi oyna kanka. Billi.
Ver ver ver. Patla birliğe düşecek.
Malis kanka. Billi oyna.
Patla düşecek. Gel.
Bir kür çevir. Aldım bir.
Abi körüm.
Aldım bir. Aldım bir. Kanka forever var ya.
İkinci on bende.
Kit yedim, kit yedim.
seksen C C'yi bastım, hazır bas. Bas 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 bas. Durat'ı bas, devam et, rahat oyna. C C senin
At doğru kanka
Kırdım ataklarını.
tekini aldım.
şuraya.
on K'da çevireceğim.
Aldım onu. Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Tamam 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 devam et.
Kanka en geride, en geride In My Dreams var kanka.
Çok aldım ben.
Bildim. Bana bir de sal. Bana bir de sal. In My Dreams oyna.
Evet.
Bırakma abi. Şu adam bırakma. Bırakma, bırakma. In My Dreams'ı bırakma kanka. Yatacak o, yatacak o, yatacak o, yatacak o. Devam et. Z'den oyna şimdi. Forever, Forever var kanka bak. Forever gördünüz mü kanka? Billy oyna.
C C senin aldım.
Billy oyna.
Aldım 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 aldım.
Aldım bir on. Ben de, ben de bir on aldım şimdi. Devam et. Z'den oyna. Kafana doğru düşeceğim.
Küpüm küpüm.
Anam bir an bırakmadı ya. Geri çıktı.
E S C atar mısın abi? E S C atar mısın? Hemen koş. Koş, yirmi saniyem var. Koş, kill alman lazım.
Kanka. Kafan doğru düştüm. Süper. Z'den oyna.
Küpüm ben. Küpüm. Küpüm.
İçinizde bir mage var kanka. Mage gider. Bak şu adam teke gider abi. Aldım buraya bir on.
Bitiyor küpüm. Bitti.
Kafana doğru düştüm kanka.
Bitti bitti.
Bir kür çevir kanka. Kendi kürümü çevirdim. Kendi kürümü çevirdim. Bir, bir on aldım.
on kalacağım sana.
Kafamda var.
Minördeyim.
Geri çık.
Heh, yine küp attı ya.
Ka
Sikeceğim ben.
Geri çık.
Abicim mono almamız lazım. Neden E S C atıyorsun?
Buradaki Kamon'a yaklaş kanka. Kamon Malis'e düştüm kanka. Malis'te. Dolerian teklini çıkartacağım. Devam et devam et.
Teknenin yetmiş beşim var.
Kuryan, Kuryan tut kanka.
yetmiş beşim var.
Kuryan tut. Kuryan tut.
Evet. Ver ver ver.
Parazit oldu. İçerideler kanka. Bizim
Sağa sağa doğru sağa doğru sağa doğru aldı. Sağa doğru aldı.
bizim on tarafında evet. Asas sürsene abi.
Kanka Mage'yi kovalıyor. Mage'yi kovalıyor. Gel gel gel, Mage'yi kovalıyor.
Kanka forever forever tut.
Ver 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 ver.
Parazit. Maris'i kanka. Forever parazit Maris'i. Devam et
Çok güzel.
Tamam.
devam et. Devam et.
Çok Moni'yi kes bitecek. Moni'yi kes bitecek.
Kanka, kafana kafana doğru.
Dur. Ölme sakın.
Bana bir de sal. Bana bir de sal. Bana bir de sal. Seriden bana bir de sal.
Evet evet. Ver onu ver.
Maris ya. Parazit Maris'i kanka şu adam. Parazit Maris'i teke gider. Teke gider. Aldım yon buraya. Devam eder. Atay tırmalarını çek.
Moni'yi kes bitiyor. Moni'yi kes. Moni'yi kes bitiyor.
Bunu kes, bunu kes, bunu kes, bunu kes.
Moni'yi kes bitiyor.
Gir şimdi onu ya.
Gel, gel. Gel abi gel buraya gel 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 gel.
Kanka kestiğimiz gibi patlat kolu diyeceğim. Onun ne kadar D M'si?
Hayır ama çıkabilir onun da.
Evet.
Onlar iki çıkacak. Onlar iki çıkacak. Beraberliğe bitecek. Bir kill almamız lazım o zaman.
Dur.
Skor alacağız.
Gelin buraya.
Hemen.
Emin misiniz, çıkar mı?
Sonra şey.
Beni tek diyorlar, beni tek diyorlar, beni
Çıkar kırk saniye var.
Çık, hayır hayır.
tek diyorlar.
Kimi tekliyor?
Geri çık. Geri çık. Geri çık kanka.
Kankam nick ver, nick, beni tekliyorlar değil, nick ver.
Royal, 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 Royal.
P P var.
Heh tamam yani.
C C al kanka, C C al bana vuramıyorum, C C al.
Bunlar, bunlar amaç zorunda abi. Bunlar, bunlar amaç zorunda. Sür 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 sür. Kanka sür.
Kanka ver okçuyu.
Sür.
Tekleyeyim.
Bak Kamona, Kamona yaklaş. Kamona yaklaş kanka.
Evet.
Parazit parazit.
C C Press tut kendini, aldım on kanı. Uf.
Aldım yol. Aldım yol buraya. Çık şimdi.
Tamam aldım ben de.
Körüm körüm körüm.
Atak kırmalarını attım. Bir, birliğe yaklaş kanka. Birliğe yaklaş.
Hayır Deloren ölme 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 ölme.
Birliği parazitli kanka.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Birliği parazitli. Check up'a yaklaş.
Çabuk çabuk çabuk.
Check up, check up Malis'i kanka.
Kanka girin birine.
Kürsü torlu. Kürsü torlu check up.
Patlıyorum ya artık.
Aldım bir buraya. Aldım bir yol. Kuryan tut kanka. Kuryan tut. Kuryan tut. Parazit.
Evet.
Bitti mi? Aldık lan, elinize sağlık lan, eyvallah.
Aa bizde. Vallahi bizde.
Hadi görüşürüz.
Elinize sağlık beyler. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Elinize sağlık.
Hadi iyi akşamlar.
Uf.